Öncelikle burayı bize veren Edremit Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Burada Edremit Belediyesi adı altında bir el sanatları kursu gerçekleştiriyoruz ve Edremit'li bayanlar geliyorlar. Tabii dışarıdan da gelebiliyorlar. Haftanın iki günü kurs veriyoruz. Eylül ayında kurs kayıtlarımız başlıyor. Haziran ayında, Mayıs'ın sonunda sergimizi yapıp Haziran ayında kursumuzu kapatıyoruz. Daha çok para harcamadan ne yapabiliriz? Evde atıl durumda olmuş bulunan eşyalarımızı biz burada yeniliyoruz ee, ve hayata tekrardan kazandırıyoruz. Ee, satmak isteyenler satabiliyorlar ve aile bütçelerine yardımcı oluyorlar. Kursa gel geliş şartınız yok. Herkes kursumuza dahil olabilir. Ee, fakat pandemi döneminde biz 22 kişilik sınıf mevcutlarımızı bir dolu bir boş olarak 12 kişiye indirdik. O nedenle de pandemi süreci bitene kadar da 10-12 kişilik sınıf mevcutlarıyla devam edeceğiz. Ya da başına gireriz. Aaaa Gülzim! Hoş geldin! <laughs> Hayır, Bunlar turşu mu doldurmalı mesela? Ama artık değil. Soğuk. el sanatları, ahşap boyama kursu öğrencilerimizin bir yıl boyunca yaptıkları eserler bugün sergileniyor. Tabii ki daha önce bir buçuk iki yıllık bir pandemi döneminde bu tür bir çalışmalar olmamıştı. Artık bu dönemi de açtık sayılır. Çalışmalarımız başladı. İnşallah bugün de sabah şey dedim kültür merkezindeydim. Onun da eşyaların bir kısmı gelmiş. Bundan sonra Belki çalışmalarımız burada hocam ama, benimki. Benimki. Ama mutlaka sergilerimiz artık ha. orada olacak ha, çok güzel ben bir yer <gülüyor> oldu. <gülüyor> çok çok e, <laughs> ilk iki parti eşyamız geldi. Sonra bir tırımız daha geldikten sonra orasını da hizmete açacağız. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Daha önce sergilerde buluşmak üzere, görüşmek üzere. Bu en güzel emeğimiz Bunlar da çok eskiymiş. Dışarılarını kendi bir samurdan yapıyoruz. Ee, bu şekilde monte ediyoruz ve zenginlik kutu kazandırıyoruz. İçindeki aynaları da öyle. Dışarıdan ayna almıyoruz. Camı kendimiz ayna haline getiriyoruz.